Ertay abi nasıl kaza yaptın? Çok komik kaza yaptım biliyor musun? İzleteyim sana. Kazanın hemen sonrasında vloga çektim he. Bak. Gidiyordum yüz ile yüz yirmi ile falan gidiyordum işte. Arkadaşım bana dedi ki ben sana ileriden sağa gireceğim sandım. Arkadaşım dedi ki buradan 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 dedi. Ben de baktım tamam mı? Arabam burada. Şey burada zaten emniyet şeridindeyim. Dedim ki hmm, girerim dedim. Abandım frene. Eee, bam vurdum. Çarptığım gibi kaydı açtım. Dedim ki vlog çekmem lazım. Çarptığım saniye kaydı açtım.
Kanka annem çok kızacak ya.
<laughs> Annem aracım falan da çektim. Kanka çok iyi ya. Poz kestim. Kaç lira masraf çıktı? elli altmış galiba. Bekliyoruz şimdi. elli altmış ellinin altına düşmez dedi. altmış da arasında olur dedi. Kasko da yoktu arabada. <laughs> Çekiciye bindim. Çok iyiydi.
Yani hayallerim gerçekten bir bir gerçek oluyor da bu nasıl bir hayal amına koyayım? Çok da gerçek olmasını istediğim bir hayal değildi ama.
Çekici var ya yolda denk geldi ha. Yemin ediyorum yola denk geldi. Böyle biz böyle duruyorduk. Mal mal bakıyoruz işte. Ne bok yiyeceğiz biz falan filan böyle duruyoruz. Bir anda bir çekici geldi. Camı kapatayım. Bir anda bir çekici geldi. İşte habire bakıyor tamam mı? Dedim abi seni biri mi çağırdı? Arkadaşım daha haber vermiştim çünkü. Dedi ki yo. Dedim boş musun abi? Boşum. Dedim bizim arabayı çeker misin? Olsun çekeyim. Adam tamamen denk geldi ama o kadar göte bala denk geldik ki adamla. Ertay arabayı ne yaptın? Araba sanayide şu anda. Şu an sana, şu anda tam şu anda sanayide. Dur adam atmıştı bana resmini, bekle. Bak arabamın haline bak nasıl açtılar beni. My baby. Look what have done to my boy. What have they what ne box koyayım. Ne etmişler benim? Bu, bu ne? Açmışlar onu, soymuşlar. Bir de komik olan ne biliyor musun? Arabayı üç gün önce yaptırdım sanayide. Arabanın önü kazalıydı. Arabayı yaptırdım tamam mı? İstanbul'a çarpmıştım arabayı. Bak şimdi. Ben tamam mı? Bir buçuk yıldır ehliyetim var. Bir buçuk yıldır da arabayı sürüyorum. Araba da full bende tamam mı? Benim ya. Benim bildiğin arabam. Bir kere bile kaza yapmadım tamam mı? Böyle küçük kaldırıma sürttüm. İşte geri geri giderken oraya sürttüm. Ama hiç kaza yapmadım tamam mı? Bu ay altı tane kaza yaptım koyayım. altı tane. Bir ayda. Şey oldu ilk. İstanbul'a götürdüm. İstanbul'da bir tane skuterlı iki kişi vardı. Onların önüne çıktım. Güm çarptılar bana, döveceklerdi beni. Bir şeyler yaptılar. Dedim ki çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Ne deseniz haklısınız falan dedim. Baktılar ki ne kadar tatlı bir çocuk. Hemen dediler tamam tamam dedi. Sıkıntı yok. Hatta indi bir skuterdan birisi dedi ki Trabzonlu musun? Dedim evet.
Ben de Trabzonluyum. Sonra dedim böyle el sıkıştık. Tutanak tuttuk. Sigortam ödedi onu sanırım. Hatta de, şey dedi işte, ben dedim nasıl ilk kez kaza yapmıyorum, ne yapacağımı bilmiyorum. Nasıl olacak bu dedim. Şimdi para mı vereceğim size? Para vereyim mi size tarzı? Gözleri bir açıldı. Dedi ki para mı vereceksin? Dedim he şey olabilir. Ne kadar vereceksin? Dedim siz ne kadar istiyorsunuz? Ne kadar vereceksin? Ne kadar istiyorsun? Ne kadar vereceksin? Sponsorluk pazarlığı yaptığım için Pampa biliyorum ben, tamam mı? Ben sponsorlukta her size de bir şey yani. Asla ilk fiyatı vermeyin pazarlıkta. İlk fiyatı karşısı versin, ondan sonra yükseltin. Tamam mı? Dedi, dedi ki bir on beş bin versen yeter dedi. Aynen öyle mi? Abi bir on beş bin versen yeter dedi. Koyayım. Ben yok dedim, o zaman vermeyeyim. Zaten scooter kaç para a**ına koyayım? Siz daha iyi bilirsiniz. Scooter lan bana çarptı a**ına koyayım. Dedi on beş bin versen hiç uğraşmayalım falan dedim. Tamam o zaman dedim, uğraşalım dedim. Kanka İstanbul hangi ilçesi ama? Her yere gittim oğlum, her yerde kaza yaptım. Avrupa'da yaptım, Anadolu'da yaptım, Levent'te yaptım, orada yaptım, Esenyurt'ta yaptım, burada yaptım. Sonra arabamı sıkıştırmışlar, tamam mı? Parkta. Dedim ki abi dedim yardım eder misin çıkmam için? Adam dedi ki gel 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 gel. Böyle sensör var ya, geri arka sensörü. En son seviyede ötüyor. Baktım adam dedi ki gel gel gel. Bam vurdum arkayı, döndüm abiye. Dedi ki bir şey olmaz. Git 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 git. <laughs> Adam çarptırdı arabayı. Ben o kadar ben de yapardım. Sonra bir kere şey oldu. E, trafikteyken önümdeki araba durdu. Çarptım ona, tamam mı? Eyvah dedim. Bunu da şeyden, scooter'dan önce yapmıştım. İlk kazam buydu. İndim arabadan, tamam mı? İndim arabadan. Adama bakıyorum, adam şöyle indi. Of. Of Allah'ım falan yaptı böyle, tamam mı? Böyle dedim abi çok özür dilerim ya, nasıl yapacağız bunu dedim. Döndü bana. Of Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Of diye diye bindi arabasına gitti. Hiçbir şey yazmadı. Hiç para almadı benden. Hiç tutanak tutmadı. <laughs> Adam sadece söylendi gitti. <laughs> Benle iletişimde kurmadı. <laughs> Üç tane kaza orada. Sonra Faruk abi, Buğra vardı arabada, tamam mı? Gidiyorum. Bir anda önümde okul servisi var. Mercedes Sprinter. Onun önündeki araba çok ani fren yaptı. Sprinter ani durdu. Ben de freni abandım da benim frenler bitik koyayım. Arabam durmadı. Güm vurdum arkadan. Faruk abi böyle vurduk, bir sessizlik oldu. Faruk abi dedi ki ah kafam kafam. <laughs> Oğlum tek başıma anlatırken çok geriliyorum şu an. Birileri gülüyor, birileri durmadan diyor ki ha komikmiş bu çocuğu, komedyen ol. Karşıdan bir onay almıyorum. Yalandan mı gülüyorsunuz bilmiyorum. Biraz geriliyorum ama. Abi emojiler ne kanka ya.